Efendim bugün değişik bir şey yapacağız. İlk defa bir Noel marketine geldik. Pazarına geliyoruz. Bakalım ne göreceğiz, ben de merak ediyorum. Şimdi ilerleyeceğiz. İnsanlar yaklaşmaya başladılar, yaklaşıyorlar. Yavaş yavaş içeri girecekler. Yeni bir video, yine yeni bir macera. Efendim burada küçük kızım, burada büyük eşim.
Bak bu ne?
Burada diğer kızım var. Bugün biz nereye gidiyoruz?
Siz beni zaten hep görüyorsunuz.
Nereye gidiyoruz bugün?
Market.
Markete gidiyoruz. Ne marketi?
Ben de bilmiyorum. Christmas.
Aha, Christmas markete gideceğiz. Bakalım nasılmış göreceğiz.
Yani yılbaşı.
Yani yılbaşı, lütfen takipte kalın. <laughs> Hadi in lan.
Allah.
Allah. Evet Mami, senle de konuşalım biraz ya. Nedir bu Christmas market?
The International Women of Istanbul make a Christmas market every year, and this year it is in Fenerbahce.
Evet, ne yapıyor? Evet. Hadi bakalım.
Mm.
Gidelim. Evet.
Hı?
Ben ve sülale.
Don't worry.
Herkes geliyor baksanıza. Bir sürü çocuk geliyor.
Yeah. Okay, come on, let's go.
Hadi bakalım gidelim. Böyle iki zibidiyle gelirseniz bakınız yürüyemezsiniz değil mi? Siz genelde yürüyebiliyor musunuz Emel Hanım?
Hı hı.
Aha.
They're capable, but do they?
Aynen.
Look, it's for the boats.
Hadi geçin.
Sailboats all out here.
Uuu, inside çok kalabalık. What's it? Ha, okay.
I want the candy. This one is one candy.
<laughs>
Oh, wow. What's on your hand? I told you. No? Look over here. Yeah. Oh, look at all the boats out there.
Ne yiyorsunuz ya kızlar?
Candy cane.
Here you go.
<laughs> Kendi cake. Ne oldu şimdi? İçeride girdik biz.
Mom, she has
Ne oldu şimdi, içerisi iyi mi?
Ah, it's crowded. I'm from Canada.
Güzel mi?
I don't like crowds, even if they're foreigners.
Ama çok güzel değil mi?
Yeah, it's nice. There's lots of crafts.
Acayip ya, çok güzel. Çok beğendik ya.
Mm-hmm.
Acayip. Siz de beğendiniz mi Emel Hanım?
Geri gidelim baba.
Ha, geri gidersin sen. Beğendin mi?
Geri gidelim.
Geri gidelim derken bir daha istiyoruz değil mi? Aha. Birazdan Noel Baba gelecek.
Watch out, you can get stuck to mommy.
Noel Baba'yı galiba öpeceğiz.
What?
Bakalım Noel Baba gelsin de bir görelim bakalım. Gerçekten Noel Baba mı? Yippee! Evet, gördüğünüz gibi bitti.
Mm. This is what happens when you have too much sugar.
Noel Baba gördük. Şimdi çıktık. Ama ben daha iyi Noel Baba'yım bence.
Mommy, candy can.
Ne dersiniz?
Candy can yiyeceğim.
Evet, lütfen.
Candy can.